Merhaba, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft yaptığım oyunlar bölüm 17. Kaldığımız yerden devam ediyoruz derken yeni oyuna geçiyoruz. Evet, burada kitaplar var. Hatırlayanlar vardır. Yani ilk bölüm izlediyseniz. Şimdi hangi oyunu oynasak? Granny oynayalım. Kapı kapansın. Yine benimle beraber olacak biri yok. Şöyle gidelim. Başlama yerine bak. Burası Granny içinmiş. Sanki birisi var benimle oynayacak. Oyuncu. Başla. Bak şu oyun spawn point. Spawn point'imizi alalım. Şimdi difficulty normal. Bu ne? Hatırlamıyorum. Bu ne? Bozuk herhalde. Ha, normal, tamam. Şimdi anladım. Yani başlayalım yani. Oyuncu olarak başlayalım. Oh be, çok güzel uyandım ha. Şimdi nereye gidelim? Ya masaya bak. O da öküz gibi büyük. Pardon ama doğru söylüyorum. Ha, vazo var. Şöyle bakalım bir şey olur mu? Bu zaten açılmaması gerek. Hiçbir şey yok, rezillik. Böyle ev olmaz olsun. Kapılar açalım. Açtık. Granny nerede? Mal Granny. Ne çabuk gelmişiz buraya. Kesin burada bir şey vardır. Evet, bak varmış mazot. Arabayla mı kaçacağız yani? Bu buradan ne işe yarıyor? Tamam. Bu ne? Oh, balta çıktı. 3 tane petek. Arı gelmesin bak. Neyse biz gidelim. Bu ne? Dur, bir şey unuttum. Ne? Tamam, daha doğru oldu. Şimdi arabanın şeyine bunu koymaya gidelim. Bunu boş ver. Burada bir şey var mı? Çıkış kapısına anahtar. Güzel. Tamam. Şöyle geçelim. Karpuz çıktı. Umarım içi boş değildir. O Granny'nin aşığı. Evet ama nasıl açacağız ki? Baltayı daha önce baltayı kullanmamız lazım. Tamam, gidelim.
Biz önce şu mazotu bir şuraya atalım. Granny burada mıdır be? Ha bak Granny orada. Şunu atalım. Belki buraya gelir. Kaç. Bizi son saniye olsa da görmesin. Artık şeyi bizi görmemiştir. Şimdi çıkış kapısı anahtarı gerekiyor. Bahçeye gidelim de Granny var ya. Ana biz de şeyden geçeriz. Şu an Granny kesin Allah Allah bunu kim atmış acaba diye bakıyordur. Ne burada şey var. Tam buradan gidiyoruz. O da ne kadar büyükmüş be. Her yerde de meşale. Bak o da. Gidelim. Şimdi bu kapıdan geçemiyoruz. Hadi bakalım. Gelelim. Niye hava akşam değil? Neyse biz akşam olmalı. Bak demek ki Granny insanları burada öldürüyor. Şuraya bak şuraya. Bunu nasıl yapmış olabilirse. Granny bu kadar mı akıllıydı be? Zaten buraya koyacağız karpuzu. Karpuz. Açalım şunu. Bir şey olmadı değil mi? Granny ne kadar akıllıymış be. Şunu buraya koyalım. Ne oldu? Bir şey olmadı. Karpuz sıkıştı. Neyse. Öldüremez artık beni burada. Tamam. Bizim şey lazım. O. Niye daha zaten varmış. Bu ne? Şalter diyor. Başka bir şey değil. Böyle şey görmedim. Saçmalık. Buradan geçmiyor acaba. Buraya mı gittik? Daha nerelere? Şimdi bak silahla orayı açacağız. Dur. Dur. Lan bu zaten buna işe yarıyormuş. Çalışmıyor. Kapıyı kırarım ellerinde. Neyse biz başka bir şeyler ayarlayalım. Zaman akıyor. O tohum. Canım kargam. Tamam. Gelsene. Şuna bak beni kıskanıyor. Mavi anahtar. Hadi ben kaçar. Kaçarım.
Nerede? Bunu düşürtmeyelim. Granny gelir. Düşürtelim. Granny diyor. Yukarı kapı anahtarı. Elimde şu an silah. Tamam. Mavi anahtar elimizde. Granny gelecek şimdi. Biz gidelim. Ne oluyor? Şimdi mavi anahtarla kapının şeyini açalım. Veya garajı açalım daha iyi. Ay. Ah, düştük. İyi ki ölmedik ya. Yok. Şimdi buradan geçersem Granny beni fark eder mi? Umarım beni fark etmez. Tamam. Granny hala orada. Şimdi ne fark? Granny sesi duymuştur ha. Şimdi ha. Kapı açık. Açık değil. O arabayla kaçalım. Yine şimdi mavi anahtar alalım. Bu nereye? Ben arabayla kaçacağım ya. Araba daha kolay. Bozuldu. Bozuldu bu. Biz çıkalım ya. Mazot nerede? Ha doğru ya. Granny şöyle geçelim. Tamam. Ben de şimdi bu kurşun. Nerede lan bu karga, beni takip ediyor yan verdim ben de. Burada şey lazım ya. Silah anahtarı. Şöyle bir tane şey. Anahtar anahtarı çek bir tane. Şöyle. Nerede lan? Anahtar gerçek geldi. Tamam, artık buna gerek yok. Şeye gidelim artık. Şimdi bana o şey lazım ya. Nerede? Granny bunu unutmuş. Hadi bu anahtarı kullanalım. Beleş anahtar. Kim almaz ki? Baltayı da alalım. Üst kata çıkarız. Gidelim gidelim.
Ne oluyor? Papan geldi yine. Granny diyeceğim. Unutmuş. Yine şalter. Bir şey var. Böyle şalter var demişim de yok. Yeniden ben şey deneyeyim. Olursa videoyu yeniden açarım. Evet arkadaşlar, bal gibi de oldu. Bal gibi de oldu. Şimdi alalım. Bu ne? Ha, bu muymuş ya? Şimdi ben bunu üstüme koyarsam ölür müyüm? Cevabı tabii ki de evet. Neyse biz çıkalım. Sen evine geldin de otur artık. Tamam. Kapıda ne var? Hiçbir şey yokmuş burada. Bir tane var. Tamam. Ne kadar var? Burada hiçbir. Garaj kapısı. Bu muymuş ya? Allah Allah. Ben garaj kapısı diye hatırlamıyorum. Mavi anahtarı geri alalım. Zaten Granny bozulmuş. Anahtarı diye sayalım. Zaten hep her anahtar aynı ya. Bize ne? Gidelim. Şey de bozulmuş. Çok güzel. Kitap lazım ya bize buraya için. Şimdi. Aha bak. Bu ne? Ya o kadar şey. O kadar şey var ki. Siyah beton diyor. Siyah beton ne diyor bunda? Biz üst katı açmaya gidelim. Bu hıyara bak. Şimdi tamam, üst katı aç. Üst katı. Zaten kırıldı. Tam bu da kırıldı. Buraya şey lazım artık. Kesin burada bir şey yokmuş. Dur, dur. Biz bunları aldık. Vay be. Tam dedi. Burada bir şey yok zaten. Ne işe yarayacak? Burada bir şey yokmuş. Burada bir şey yok. Tamam, gidelim. Bakalım düşecek miyiz? Düştük. Burada, aa doğru, tuvaletlere girmedik ki. Burada bir şey yok. Kesin tuvalette bir şey var. Evet varmış. Herhalde bir yerin anahtarı ya.
Ama nerenin? Neyse ben arabadan kaçacağım. Hadi eyvallah. Ben kaçar. Karpuzdan da bir şey çıkmadı. Oyun bozulacak. Oyun bozuk. Hepsi Granny yüzünden. Koca bir tane kapı. Diye bir şey yok. Tamam biz de buradan açarız. Silah anahtarı. Devam edelim. Silah anahtarı çıktı da. Biz açtık silah. Dur, doğru lan şurası. Burası niye açık? Oyun bozulduğunda. Ne kadar kolay. Şöyle, şöyle. Kapıdan kaçalım. Vazgeçtim. Bir anahtar daha lazım. Doğru ya. Ana kapı anahtarı. Şimdi önce ben şu mazotu koyayım. İçimde kaldı. Bari kodda bari bir şey yara be. Sonra bir de çok mekanizma lazım bize. Şimdi gidelim şuraya.
Tamam arkadaşlar, yine buraya geldik. Gidelim. Dış kapı anahtarını da alalım burada.
Çıkış kapı.
Tamam, oyunu bitirdik. Uğraştık. Bir madalya verirsiniz artık. Hatta ben kitabı almadan çıkmayacağım ya. Kitabı da koyalım. Tamam, kitap burada. Piston da burada. Motor diyor. Arabayı anahtarıymış. Ben kaçabiliriz. Ben kaçayım da bir şey olmaz. Tamam kaçtık, ne güzel. Hadi Granny, ben kaçar bozuk Granny. Tamam, hepinize hoşça kalın, bay bay. Bay bay.